Binden fazla öğrencisi var Türkiye ve dünya genelinde. Türkiye'de tırnak uzmanlarının rehber kitabının da yazarı aynı zamanda. Alkışlarınızla Aylin Güleç geliyor. Şöyle kocaman bir alkış rica ediyorum. Konusu kuru manikür dipten kalıcı oje sürme tekniğini anlatacak kendisi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş buldum. Mikrofonum var mı benim?
Hocamızın headset'i takılıyor. Ardından sunuma başlıyoruz. Hocam ben böyle havaya girersiniz.
Ver bebeğim. Ver bana.
Şöyle bütün elleri havada görebilir miyim?
O zaman şöyle yapalım. Var. Bunu takman lazım. Biraz daha sık.
Tüm eğitmenlerimizin ve hocalarımızın programı esnasında sorularınız olursa ben burada olacağım.
Hızla. Bunu düzelteyim de.
Lütfen sorularınızı mikrofonla interaktif bir şekilde sormanızı rica ediyorum.
Evet evet öyle yapacağım. Biraz bekletiyorum. Çünkü hemen hızlıca ortalığımı toparlamam gerekiyor. Affedersiniz. Şimdi arkadaşlar hem ufaktan kendimden bahsedeyim hem de malzemelerimi hazırlayayım. Ben Aylin, Aylin Güleç. Biraz önce çok güzel birini takdim ettiler. Teşekkür ediyorum. E, yedi yıldır eğitim veriyorum ama aslında çocukluktan beri bu sektördeyim. E, küçükken neredeyse hiç manikürün ne olduğunu bilmezken bile kendi kendime o küçük tırnak makasları var ya, onlarla birlikte tırnaklarıma şekil verirdim. Ve e, yıllar sonra buraya geleceğimi aslında annem söylemişti bana. Ama biliyorsunuz ki biz uzmanlar buraya takıyoruz. Şunu sonradan takarsın. Ee, annelerimizi dinlemiyoruz ama benden size nacizane tavsiye, annelerinizi dinleyin. Günün sonunda buraya geliyorsunuz. Ee, hemen şöyle sahneye doğru çıkayım. Eksiklere bakarız.
Ben İzmirliyim. İzmirli bir e, tırnak eğitmeniyim. Aslında ben de çoğunuz gibi güzellik uzmanlığından başlayarak bu tarafa geldim. İşte kalıcı makyaj, güzellik uzmanlığı ama insan en sonunda birkaç yıl sonra evriliyor arkadaşlar ve ait olduğu yeri bir şekilde buluyor. Aranızda arada kalanlar bile varsa e, bugün burada olduğunuz için aslında birazcık yönlenmiş sayılıyorsunuz ama e, yine de günün sonunda birkaç yıl içerisinde revize edilebiliyor arkadaşlar hayatımız. Ee, Celal Bayar mezunuyum ben, güzellik hizmetleri mezunuyum. Bunu gururla söylüyorum. Aynı zamanda tırnak eğitimi veriyorum. Ee, bugün online eğitimim de başladı. Bu yüzden ayrıca çok çok mutluyum. Ee, öncelikle bir teşekkürüm var tabii ki bütün kıymetli hocalarımız gibi. Ee, burada olmama vesile olan Zora Kozmetik İbrahim Bey, e, teşekkür ediyorum sizlere. Aynı zamanda Türkiye'de ilkini gerçekleştirdiğimiz e, Nail Kongre'ye çok ihtiyacımız vardı biliyorsunuz. Bu organizasyona canı gönülden e, emek veren, başta Oksana Hanım olmak üzere X Beauty'ye çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Ama aslında en çok teşekkürü e, sizlere yapmak istiyorum. Çünkü bu zaman dilimi o kadar kıymetli ki hafta sonu, pazar tatili yarın var, cumartesi e, müşteri yoğunluğumuz var ve bunu bırakıp buraya geliyorsanız eğer bizler için zaten çok kıymetlisiniz ama e, asıl kendinizi alkışlamanızı istiyorum. Çünkü e, bunun için e, zaman ayırmış olmak bile çok çok kıymetli. E, iyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Ben sizi alkışlıyorum. Çok zamanım yok. Aslında konuşmayı çok severim ama birazcık kısa keseceğim. Bugün size dipten kalıcı oje sürmeyi, sanki böyle birkaç gün sonra tırnak uzasa bile e, dipten ojeli uzuyormuş gibi olan bir teknikten bahsedeceğim. Ve kendi yapmış olduğum manikür tekniğinden bahsedeceğim. Aslında hemen hemen her hocanın kendine ait bir tekniği var ve birkaç yıl sonra eğer şu anda sizin yoksa sizin de oluşacaktır kendiliğinden. Ben bugün nasıl yaptığımı en ayrıntısına kadar anlatacağım sizlere. Bildiğim ne varsa, bu süre birazcık evet kısıtlı ama ne varsa anlatmaya çalışacağım. Ve burada e, kıymetli modelim var buralarda bir yerlerde. E, bugün size aynı zamanda e, erkek manikürünü göstereceğim. Bu da benim bir sürprizim. E, şöyle sevgili eşimi aldım <laughs> model olarak buraya. E, biraz sonra onu da çağıracağım. Hem erkeklerdeki erkek müşterilerimiz de var biliyorsunuz. Manikür yapmayı öğreneceksiniz. Hem de dipten kalıcı oje sürmeyi öğreneceksiniz ki biliyorsunuz artık çok cinsiyetçi yaklaşmayı ben sevmem. Ee, Gökhan Türkmen'e örnek vermek istiyorum. Uraz e, Kaygılaroğlu'nu örnek vermek istiyorum. Erkekler de kalıcı oje istiyor. Bir de onlara nasıl yapıyoruz? Onları da göstermek istiyorum. Kısa tırnakta çünkü genelde e, kalıcı oje sürmek çok zordur. Özellikle yenmiş tırnaklarda ama kimisi inatla protez istemez. İşte erkek müşterilerimiz de maalesef ki onlardan bir tanesi. Benim eşim de öyle. O yüzden bugün bana eşlik edecek. Ee, tekrar hoş geldiniz diyorum. Başlıyorum.
Eşimi de davet ediyorum.
Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam.
Dur, sen
Paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği. Kocam da kocam. Paşam da paşam.
Evet hocam, her başarılı kadının arkasında muhakkak yakışıklı, karizmatik bir adam vardır.
Kesinlikle, kesinlikle. Hı? Karar vermedim hangi parmağın olacağım. Karar vermedim hangi parmağını yapacağıma.
Genelde evde kararları siz mi veriyorsunuz hocam?
Ee, ben fikir veriyorum, kocam onaylıyor diyelim. <laughs>
Harika.
Ha, tamam. O zaman siz kendinize göre ayarlayın. Ben eli oraya kadar yerleştireyim. Ee, hangi eli olacağız? Fark etmez. Ne yapalım? Şunu mu? İşaret parmağı. İşaret parmağını yapalım. Bunu yapalım. Şöyle ortada durursa beyefendi. Şimdi eldiven kullanıyoruz tabii ki. Benim çok tatlı pembe eldivenlerimi çok severim. Ee, ben işlem sırasında takı takılmasına karşı olduğum için arkadaşlar. Görünüyor mu bu arada? Ha. Aa, benim videom da göründü. Ne kadar hoş. Ee, kendi alyanslarımı bile çıkarıyorum. Biraz önce parmağımda vardı. Çünkü ben alyansımı çıkarırsam onunkinin de çıkma ihtimali var. O yüzden her zaman parmağımda bulunduruyorum. Ama işlem sırasında çıkartıyorum. Bu arada işlemin sonunda da çok güzel bir sürprizim var size kitabımla ilgili. Bunu da hemen şuraya subliminal koyayım. Şuradan görün. Ee, ben manikür yaparken pedal kullanıyorum. Daha doğrusu işlem yaparken pedal kullanıyorum. Pedal bence benim ömrümü, yani işlem süremi fazlasıyla kısaltıyor. Bir yarım saat oynadığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bugün toz toplama yok. O yüzden kol dayama kullanacağım. Şöyle küçük örtülerden serdim. Ha, siz kameradan görüyorsunuz zaten. Kamera olmayan yerde eğitim verince alışıklık, alışkanlık oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ben buradaki bir uçları yerini değiştireceğim. Kendi uçlarımı takacağım. Hepsi çok güzel uçlar. Bir tanesini uçurdum. Şunun arkasına. Tamam. Ben yeterince seslenirim zaten. Genelde arkadaşlar workshoplarda da ben e, ne kadar... Hiç sorun değil. Ben çene çalıyorum zaten, şu an hazırlık yapıyorum. Ee, İbrahim... Okey. Yani bir İzmirli olarak da bu adam benim kocamla da sahneye çıkmam. Neyse, bundan çok güzel reels'ler çıkacak, videolar çıkacak. Bu arada biraz daha e, eğlenceli olsun diye kocama fuşya sürmeye karar verdim. Şu renkten süreceğim. E, madem bir battı balık, bir de yan gitsin artık. <laughs> Şöyle sıramızı da koyalım. Buradan kameradan siz sıralamayı da belki takip edebilirsiniz diye şöyle koymak istiyorum. Evet, süper.
Şunu da alalım. Ee, X B T Özlem Hanım'ın godesi bana hediye etmişti kendisi. Buradan selamlarımı iletiyorum kendisine. Bütün yayın boyunca bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yandınız. Evet, hazırlığımı yaptım. Şimdi işlem masanızın bence her zaman temiz olması lazım. Ben biraz e, bu konularda pimpirikliyimdir. E, hiç fark etmediğinizi düşünüyorum. Neyse, canlı yayın yapacaktım, yapamadım. Eğer e, başka bir arkadaşınızın yanına gidip de işlem yaptır, yapıyorsanız şöyle küçük çöp kovaları kullanabilirsiniz. Alışık olmayabilirsiniz çünkü işlem yaptığınız yere. Öncelikle müşterim bir erkek müşteri ve elleri birazcık terli yapıda olduğu için ben bugün primer kullanacağım. Ama normalde bu el çok kuru olsaydı, mesela benim kendi elim gibi bir kuru, yani şöyle ellerini ovuşturduğunda şöyle bir ses çıksaydı, e, ki kuruyken de benim çıkıyor. O zaman primer kullanmama gerek yok. Ultra Bond dediğimiz asitsiz primer da kullanmamıza gerek yok. Çünkü zaten biz e, cleanser ya da saf alkol kullanıyoruz. Cleanser da değil, saf alkol daha da işimizi görüyor. Ama e, zaten tırnak kuru, boş boşuna az asitsiz de desek az bir miktar asit var e, Ultra Bond'un içinde. Onun hiç oluşmasını istemem, daha da kurutmak istemem tırnağı, e, zarar vermek istemem. Bu yüzden kuru ellerde yap, e, primer kullanmıyorum. Fakat şu an elim yağlı olduğu için primer kullanacağım. Bir de primer kullanmadan önce de birazcık pudra kullanmak istiyorum. Çünkü e, sinüs dediğimiz şu kıvrım noktalar var. Bizim makasla kesmeye başladığımız şu nokta ve kesmeyi bitirdiğimiz bu nokta. Yani aslında biraz daha büyükmüş gibi oldu da şöyle göstereyim. Bu nokta ve bu nokta. Bu arada bana zamanı sürekli hatırlatmanız lazım, yoksa akşama kadar burada kalabilirim. Bu iki noktadan arkadaşlar yırtılma gerçekleşiyor. Bunu çocuklarımızda görebilirsiniz genelde. Ee, İbrahim Bey demek istemezdim ama kağıt törpü almamışım İbrahim Bey. Sorry, çok üzgünüm. Şimdi öncelikle ben şöyle yapıyorum, tırnağa şekil veriyorum. Daha sonrasında portakal çubuğuyla portakal e, çubuğuyla kütüküllerimi geriye doğru kaldıracağım. İtmek değil arkadaşlar, geriye doğru şöyle göstereyim, kaldırmak. Yani parmağımla, elimle, şöyle kendimi göreyim, yuvarlamak gibi düşünebilirsiniz. Küçük miktarlarda yuvarlamak gibi düşünebilirsiniz bu şekilde. Ee, ama şimdi kağıt törpümü bekliyorum. Diyelim ki bu tırnak çok kısa, metal törpü de kullanabilirim bu şekilde. Serbest. Ee, bu arada baş parmağımla işaret parmağımın arasında müşterinin parmağını sıkıştırıyorum. Ee, distal dediğimiz parmağın uç kısmını orta parmağımızla geriye doğru sabitliyorum ki elinizi çeker misiniz beyefendi? Çekin, kendinize doğru çekin. Çekemez kolay kolay. Ama siz şöyle yaparsanız ya da işte e, farklı şekilde, bak yanlış bile yapamıyorum, görüyor musunuz? Bu şekilde yaparsanız elinizi çeker misiniz? Elimden kayıyor çünkü kilitleyemiyorum. Burada kilitlemiş oluyorum. Geldi mi? Ha, peki. Ee, bu kadar kısa tırnaklarda kağıt törpüyle çoğu zaman zorlanıyorum. Çok ince törpüm de yok. Normal, sadece şeklini düzeltecek kadar. Şimdi artık aşağıdan e, tutuyorum müşterimin parmağını. Şöyle yapalım mı? Sizin el serbest kalmayacak anlaşıldı.
Törpü işlemi sadece tırnağın şeklini düzeltecek kadar gerçekleştiriyorum. Ee, yanlarda bizim yan paralel dediğimiz bir törpüleme şekli var. Parmağımızı yan çeviriyoruz. Eğer bu şekilde yandan yapamıyorsanız, e, ayarı kaçıyorsa müşterinin parmağını çevirin. Ekmek keser gibi düşünebilirsiniz bunu. Buradan düz bir şekilde hafif büyüme noktasına çok gelmeden sadece oradaki çıkıntıları törpüleyebilirsiniz. Sonra portakal çubuğuyla törpü yaptığımızı artık alıyorum. Portakal çubuğuyla itiyoruz ama öncelikle ben portakal çubuğumu törpülüyorum arkadaşlar. Ama törpüm gelecek inşallah. Şimdi bir şey yapayım. Bu şekilde hemen hafif geriye doğru kaldırıyorum. Eğer müşterinin etleri çok fazla yapışıksa o zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hafif ters yönünde bu şekilde minik minik törpümüzün şu kadarlık ucunu bit kadar düşünün. Bir bir milim, bir buçuk milimlik ucunu hafif bir şekilde geriye doğru itip yukarı doğru. Yani yandan göstermek istiyorum. Yandan, yan yan. Hah. Geldim. Bu şekilde hafif gibi düşünebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. X Beauty, bu organizasyonu düzenleyen X Beauty'ye teşekkürler. Ee, evet, evet güzellik olsun. Teşekkür ediyoruz. Şimdi buradan göstermek istiyorum. Slow motion, yani yavaş göstereceğim. Bu şekilde yatay kısmını törpülüyorum. Yani normalde şu bildiğiniz. Sonra bakın buradaki girinti çıkıntısında birazcık enayilik söz konusu. O yüzden bunu ne yapıyorum? Yuvarlaklaştırıyorum. Eğer ucunu diyelim ki bu şekilde yaptınız ve çok fazla kalınlaştırdınız. Yani şöyle tutabilirsiniz törpüyü. Bu sefer düz kısmını bu şekilde yerleştirip inceltebilirsiniz ucunu. Yani bunu sonsuza kadar kullanabilirsiniz. Bazen ben mesela pintiliğim tutuyor, base cut falan kenardan temizliyorum. Baktım üst, doldu ucu. Hemen U V'de birazcık sertleştirip tekrar törpüleyip yenisini almıyorum, kullanıyorum. Malum her şey kıymetli. Ne yaptım? Evet, geriye doğru kaldırdım. Benim şöyle çok güzel küçük bir, ay hep kamera burada ya, elim oraya gidiyor alışkanlık. Ee, pudram var. Bundan birazcık çok